Bir toplum yıkıldığında binalar yıkılmaz. İlk önce değerler çöker, sonra kalpler, sonra da dillerin anlamı. Bugün sokaklara bakıyoruz. Göz göze gelmekten korkan, birbirine selam vermekten utanan insanlarla dolu. Her şey hızlandı ama insan yavaş yavaş siliniyor. Vicdan yerini çıkar ilişkilerine bıraktı. Merhamet zayıflık olarak görülüyor artık maalesef. İyilik bile gösteri aracı haline geldi. Birinin acısı içerik haline geliyor. Birinin düşüşü başkasının gündemi olabiliyor. Gülmek bile samimi değil artık. Filtreli, planlı, ölçülmüş bir sahne. Toplumun nabzı artık vicdanda değil, trendlerde artıyor. Bir video binlerce beğeni alabiliyor ama bir insanın çığlığı bir kişi tarafından bile maalesef duyulmuyor. Yalan gerçeğin önüne geçmiş durumda. Çünkü yalan daha izlenebilir. Gerçek acı veriyor çünkü. Ve kimse acı görmek istemiyor artık. Oysa ki medyada her gün acılarla göz göze geliyoruz, alıştırıldık. Birbirimizi tanımadan yargılıyoruz, dinlemeden hüküm veriyoruz ve her gün biraz daha haklı çıkmak uğruna insanlığımızdan ödün veriyoruz. Sözler değerini kaybetti. Çünkü ağızdan çıkanla kalpten gelen artık aynı değil maalesef. Ben buyum diyen insan bile çoğu zaman bir rolü oynuyor. Sosyal maskeler hakikatin önüne geçti. Ahlak artık ekranlarda konuşulur hale geldi ama maalesef evlerde yaşanmıyor. Saygı eski bir kelime gibi unutuldu gitti. Çocuklar merhameti sadece çizgi filmlerde görüyor. Büyüklerse ahlaklı olmayı öğüt veriyor ama maalesef ki kendisi yaşamıyor. Bu bir salgın gibi yayılan çürüme. İçten içe başlıyor. Birey yozlaşınca toplum da çürüyor. Çünkü toplum bireylerin toplamıdır. Bir zamanlar ayıp olan şeyler şimdi cesaret olarak alkışlanıyor. Ne kadar gürültü çıkarırsan o kadar görünür oluyorsun. Sessizliğin değeri unutuldu, derinlik yerini maalesef yüzeyselliğe bıraktı. Bir toplum adalet duygusunu kaybettiğinde maalesef çürür. Bir toplum utanç duygusunu kaybettiğinde yok olur ve bir toplum merhameti unuttuğunda insan olmaktan çıkar. Bugün her şey elimizde. Bilgi, teknoloji, güç. Ama kaybettiklerimiz elimizdeki her şeyden çok çok daha değerli. Sevgi, anlayış, vicdan ve edep. Bu çürümeyi durdurmanın yolu ne başkalarını suçlamak ne de sistemden şikayet etmektir. Değişim bireyde başlar. Kendini dönüştürmeyen hiçbir toplum yenilenemez. Soralım kendimize, biz bu çürümeye katkı mı